Elin ağır mı?
Evet, ağır.
Issız bir adaya düşsen. Yanına alacağın üç şey ne?
Ee,
Ha dört de olabilir, beş ne istiyorsa al sen.
Sana bir güzellik yapalım. <laughs> Helikopter de alabilirsin.
Ben iki hakkımı da sana vereyim yani, dert yok. Ben bir tırnak makasıyla idare ederim orada. Evet.
bir kere en çok sevdiğim çocukluğumdan sakladığım bir ayım var. Onu kesinlikle yanıma alırım.
Kesinlikle çok iyi fikir.
Kesinlikle alırım. O benim çocukluğumun...
Orada orijinalleri var, sen oyuncağıyla idare edersin.
E... Yani ille Eyüp'te olsun diye diretmem açıkçası. Eyüp olsa da olur, olmasa da olur.
<laughs> Yani.
Yani çünkü başka şeyler var.
Biz de o ara...
Milano'ya gidersin.
Ya bir öyle bir böyle, ben anlamadım.
Sen de o ara Milano'ya gidersin.
Baktı ıssız bir şeyden kıllanıyor. Der ki Eyüp yüz gel buraya. Güzel. Şimdi defol git avcılara geriye.
Yanıma vallahi sadece ilaç alırım. Ben çünkü e, biraz yiyeceklere karşı hassasım. Öyle özellikle bir şey almam yani.
İsterim vallahi kıymetimi bilsin diye ıssız adaya gitsin.
Bir et falan e, yediğim zaman vücudumda kızarıklıklar falan sadece ilaç.
Öyle bir iki hafta kalsın isterim yani.
Üç.
Bir de bikini alırım ya. Yanıma.
Bikini.
Tabii.
Ben senin yerinde olsam birkaç tane alırım değiştirmek için.
Yok, bir tane kafi. <laughs>
Üşütmeyesin diye. Oh. Arabayı ne yapacaksınız?
Yani satıp ev sahibi olmayı planlıyorum ben.
Şey, çeyiz hazır zaten.
Evlilik yok, ev var falan, çok böyle. Kinayeler çok.
Alsın.
Ya ev ara- feda olsun İlker Bey.
Eyüp'ün bundan haberi var mı?
Var.
Ha.
Var.
Araba kimin üstüne sormayayım ben.
Tabii ki de benim olacak.
Ha, bu çok saçma bir soru. Şimdi kendimi geri zekalı gibi hissettim. Araba tabii senin üstüne olacak. Belki Eyüp'ün dokunmasına izin verirsin.
Arada bir iki tur atarım. Bir tur atarım ben.
Böyle daha satmadan önce belki arada bir gezmesine izin verebilirim.
Kornaya bastırır.
Ya çok tatlısın ya, helal olsun.
Ya ne yapayım?
Vallahi.